Hanımlar hepinize selamlar. Dört gözle beklediğim uzun boy bir kap modeli geldi bugün. Uzun boy kap bekleyenler tam da sizlik bir ürün. Tabii ki birinci sınıf katilir ürünümüz. Üç iplik e, kumaş katilini yakından göstereyim. Üç iplik jardonlu kumaştır. Her iki tarafında cep detayı var. Kol manşetlerim, lastikleri banalı. Yakamız tweet kumaştır. Şurada güzel bir Chanel broşum var isterseniz çıkartabilirsiniz. Önden fermuarlı vücut hatlarınızı belli etmez. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. Kalıbımız çok güzel. 1, 2, 3 beden şeklinde. Üzerindeki bir bedendir. 38'den 48, 50 bedene kadar dahi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir de ölü fermuarlanmış halini göstereyim sizlere. Evet hanımlar ben çok beğendim. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Sipariş için WhatsApp'tan yani DM'den